İşte zaman kavramı diyorum, çok değişti diyorum. Aynı anda bilimsel raporlar da dünyada kendini duyurmaya başladılar. Okudunuz mu onları? Artık bilim de destekliyor bizim bu zaman algımızın ne kadar değiştiğini. Bir tek algı değil, net bir şekilde diyor ki artık bilim insanları dünyanın kendi ekseni etrafında dönüşü hızlandı. Takvimlerden de dolayısıyla zamanlama düzenlemeleri yapmamız gerekecek. İşte oradan bir saniye, buradan 2 saniye falan değiştirmeleri gerekecekmiş gibi raporlar gelmeye başladı. Artık gerçekten zamana ve mekana bağlı değiliz. Kopuşlara hazır mısınız? Eğer beni yıllardır takip ediyorsanız hazır olma yolundasınız, eğer hazır değilseniz. Tabii bu hız şimdi algıların değişmesi, zamanın değişmesi, dünyanın kendi hareketinin değişmesi bize nasıl yansıyor? Bu hafta onları çok hissedeceğiz. Bedenlerde, zihinlerde çok hissedeceğiz. Bilinmeyen, daha önce hiç deneyimlenmemiş haller olmaya başladı ve daha da olacak. Ne bileyim, baş dönmeleri, vertigoların artması, tinnitus diye kulakta bir sabit çınlama hastalığı var biliyorsunuz. Onun haricinde herhangi bir kulak çınlaması, ondan sonra hiperaktivite mi yapıyorum ben şu anda, oralarda mıyım yoksa atalet mi çöktü arasında karar verememek, iki uç arasında gidip gelmek. Bütün bunlar dünyanın da kendi yapısının, yani bizim evimizin, kocaman gezegenimizin, evimizin kendi yapısının değişmesinden bizlere yansıyanlar olacak. Tıp şu anda bayağı çaresiz bazı tanıları koymakta. Çünkü yok, onlar da daha önce yaşamadı öyle bir tanı. Kendi kendimize bakmayı öğreneceğiz. Bunu ne zamandır konuşuyoruz zaten. Yani sistemler çöküyor. Medikal sistem de onlardan bir tanesi. Sistemler çökerken destek alacağız tabii ki. Ama öncelikle kendi özerkliğimizi ilan edip kendi kendimize bakabilmenin yollarını bulacağız. Çünkü size sizden daha iyi bakabilecek şu anda yok. Yeni dünya düzenine geçiyoruz. Bu düzende yok.
Kendi kendinizin doktoru, kendi kendinizin avukatı, kendi kendinizin hocası, kendi kendinizin eğitmeni, kendi kendinizin bir şeyi işte olacaksınız. Her neyse o bütün, ne demek istiyorum? Professionlar, Türkçesi ne onların? Meslekler mi demek istiyorum? Evet. Oh, okey. Şimdi şuraya bir daha değinmek istiyorum. Hiperaktivitede miyiz, atalette mi? Oluyor mu size ara ara? Bana oluyor mesela şöyle şeyler. Koltukta öyle bir artık yeter, hani çok çalıştım. Biraz bir kaykılıp uzanayım. Bir parça dinleneyim deyip koltuğa kendinizi atıp tam rahata böyle hani beden gevşemiş, zihin gevşemiş, tam rahata ermişken birden kendinizi ayakta buluyor musunuz? Ben bulmaya başladım. Rahat bir şekilde evet çok çalıştım, zihnimi artık biraz dinlendirmem lazım deyip kendimi böyle tam gevşemişken ayakta buluyorum ama hangi ara fırlamışım ayağa bilmiyorum ve neden ayaktayım onu da bilmiyorum. Sebebim yok. Ama oturmayayım yani, yatmayayım. Buralar dünyanın daha hızlı dönmeye başlamasından dolayı olan şeyler. Bir böyle bir içeride kıpır kıpırlık, bir yerleşememezlik. Çünkü dünya da kendisi şu anda kendi hızını bulmaya çalışıyor. Yerleşemiyor kendi içinde. Bir sürü gezegenler başka bir takım manyetizmalar yaratıyor. Siz de bilin ki bir parçasısınız tüm evrenin ve etkileniyorsunuz. O yüzden bu haftanın ismine, temasına Zen ve Ben koyuyorum. Zen ve Ben filmimiz burada devreye giriyor. Olay an, zen dediğimiz zaman ne? An, ben şu an ne yapıyorum, neye ihtiyacım var? Nereye doğru yürüyorum? Yol mu arıyorum yoksa yolun aranılacak bir şey değil de yürünülecek bir şey olduğunun farkında mıyım? Anımla ne gibi anılar yaratıyorum? An be an yaşayabiliyor muyum? Yoksa hayatı ileri mod on mu yaratıyorum? Daima aklım fikrim gelecekte mi? Sorularımız bunlar. Filmimizin adı Zen ve Ben. Yazan, oynayan, yöneten, yapımcı sizsiniz. Kendi filminizi bu hafta buralarda yaşayın.
Ha, önerilerim yok mu? Var. Yapılacaklar listesi yapın bu hafta ama o liste bir minimale insin. Az, öz, yerinde hareketler ve iletişimlere geçilsin. Enerjiler biraz daha yavaş ama yüksek sesli. Yavaş ama çok belirgin. Duyabilmek için de bu belirginliği bangır bangır zaten duymamamızın imkanı yok. Çok yüksek sesle geliyor da kendisini belirtiyor ya, boldlarcayız. Yavaş olduğu için belki ne bileyim belki uyumlanamayabiliriz. Çünkü zihinlerimiz çok hızlı. Bu sefer biz önden gidip o belirgin mesaj, o belirgin olay biraz yavaş kalabilir bize, geride kalabilir. Onunla hizalanabilmek için sizlerin de az öz yerinde hareketlere ve iletişimlere geçmeniz akıllıca bir hareket olabilir. Bunun yanında dedim ya, bölük pörçük orada burada bir sürü mesaj var. Dünyanın kalbini duyar gibiyim. Birkaç gündür vadide yürürken önce bir ayak seslerimi daha çok duymaya başladım. Ve ayak sesi gibi de değildi. Sanki yürüyüşlerim de adımlarım dünyanın kalbine kadar iniyordu. Aynı zamanda bir birleşme var, aynı zamanda iyice bir köklenme var. Attığım adımda kendimi daha güçlü hissetmek var. Azim var, kararlılık var. Bununla birlikte ayaklarımın altından bana gelen titreşim, mesaj, dünyanın kalbinin sesi gibi bir ritim var, davul, davul ritmi ve bu sanki gezegenimizde hayatın varoluş yaratımının ritmi gibi. Ve bu ritim birkaç gün önce vadide yürürken hem benim adımlarımla uyumlandı. Hani asker gibi rap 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 aynı ritimde, aynı seste yürümeye başladım ama çok büyük bir güçle. Ve bir anda adımlarımın sesi, dünyanın kalbinin ritmi ve benim kalbim aynı ritimde buluşmaya başladı. Ve orada dedim ki yaratım böyle bir şey galiba. Evrenin parçası olup aynı zamanda da kendi hayatını yaratmak sanırım işte bu uyum. Hareketinin ritmi, dünyanın kalbinin ritmi, gezegenin oluşum ritmi ve senin kalbinin ritmi aynı anda, aynı alanda, aynı frekansta buluştuğu zaman çok büyük bir yaratım gücü var sanırım dedim.
Aynı alanda bu ritimle buluşmak, dünyanın kalbinin sesini, o varoluşun yaratım sesini bu kadar net görmek de bende şöyle bir şey uyandırdı. Çok kökten değişimin gümbür gümbür geldiği bariz artık. Ve buralara girdiğim zaman hemen ben tabii ki sizlere nasıl bir mesaj verebilirim, nasıl bunu düzgün anlatabilirim, bana gelen sizin için aslında, hepimiz için aslında falanlara girince de zaman dilimi olarak şöyle bir şey geldi. Bahar, Mart, Nisan 2022. Çok da mantıklı oldu zaten. Hep böyle birbiri ardına geliyor ya benim de açtığım atölyeler. Mart'a kadar olan bölümün atölyesini yapmıştım. Birçoğunuzda var o. 4 aydı galiba ismi. 2021 Aralık'la 2022 Mart ayına kadar olan bölüm. Sonra kulaklarımda duyduğum şöyle bir şey oldu bahardan itibaren ama Mart sonu Nisan başı gibi. Hayatlarınızda, özel hayatlarınızda neler kendini belli etti? Hangi temalar hayatlarınıza girdi? Hayat sahnenizde neler yaşadınız, neler deneyimlediniz? Nereden nereye geldiniz? Neler gitti, neler kapandı? Onun yerine neler geldi? Nisan'dan bu yana. Her neyse onlar, uyumlanma süreciydi işte. Bu ritme uyumlanma süreciydi benim duyduğum bu ritme. Sanki bir fragmandı. Ve film yeni yeni başlıyor. Ve önümüzdeki bahara da yine Nisanlar diyeyim, bambaşka bir yaşam, inanamayacağınız bir hayat kurgulamış olabilirsiniz. Seçimlerinizi görüp kalbinizle en uyumlu olanı tercih ederseniz. Korku mu, sevgi mi? Artık cidden derin yerlere doğru gidiyoruz. Çok süptil, görünmeyen yerlerde değişim var. Ve bu değişimle uyumlanırsanız eğer nereye doğru nelerin evrildiğini fark edebilirsiniz. Ama kafa başka bir yerde, kalp başka bir yerde, zihnin odaklandığı yer gelecekte olup da şu anı kaçırırsanız O değişim dönüşüm gelen şey çok ani olmuş olabilir size. Heyecan var, heyecanlıyım. Ama aynı zamanda da insanoğlu ne olur lütfen falan diyorum. Hayatlarınıza, kişisel hayatlarınıza, özel hayatlarınıza kocaman bir dur işareti gelirse. Hani %100 olacağına inandığınız bir şey. Zaten planladığınız, hayata geçirmek üzere beklediğiniz bir plan falan. Kocaman bir dur işareti gelirse oralara, neyi revize edebileceğinize bakın. Kendi kalbinizi, dünyanın kalbi ve evrenin varoluş ritmiyle uyumlu hale getirin. Şu anda evren büyüktür bizden. Bazen bunu kaçırıyoruz. Güya lafta biliyoruz ama bazen bunu kaçırıyoruz. Evrenin planı hepimiz adına en iyisi. O yüzden elinizden bir şeyler alınırsa daha büyük bir şey geleceğinin güveni ve güvencesiyle ilerleyin. Hepimiz için daha büyük kapılar açılmak üzere. Ama işte dediğim gibi insanoğlu lütfen. Hepimiz adına lütfen rica edeceğim.